Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung'un L C yirmi dört F üç yüz doksan altı ve gerisi uzun, böyle bayağı harflerle gidiyor. Başlıkta var zaten. Ona göre tıkladınız. Onun kutu açılım videosunu yapacağım. Fakat burada açabileceğiz mi bakalım. Buraya biraz küçük geldi. Kamera anca buraya doğru yapabildik. İçine bayağı köpüğünü falan koymuşlar. Ben bunu ters mi açtım acaba? Direkt önce monitör şu izlediklerimde önce şu altlığı falan çıkıyordu. Bakalım. Hop. Monitörü bir şuraya koyayım arkadaşlar. Göstereceğim birazdan. Şu kutuyu bir tamamen ortadan kaldırdıktan sonra. En sonunda da kurulumunu yaptıktan sonra da birkaç tane oyun göstereceğim arkadaşlar size. Orada da tüm özelliklerini söyleyeceğim zaten. Şu altlığı çıkıyor. Da takmak için altlığını. Şurada nasıl kurulduğu falan kabloları çıkıyor. Güç kablosu var. V G A var galiba bir de. Evet, şurada güç kablosu. İçinden yalnız H D M I kablosu çıkmıyor arkadaşlar. Onu ben bizim buradaki şeyden temin ettim. Bilgisayardan. Onu ayrı almanız gerekiyor H D M I bağlamak için. Şurada monitörü de bir gösterelim açıp üstünü çıkarıp. Monitör de şöyle arkadaşlar, bayağı büyük. Kaç inçti incini burada söyleyeyim. Ee, yirmi üç virgül beş inç arkadaşlar. Bayağı büyük kavisli bir monitör. Curved bir monitör arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve bunun kurulumunu yapalım arkadaşlar. Sonra birkaç oyun testiyle özelliklerini size söyleyeceğim. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, oyunda özellikleri gösterip şey yapmadan önce şuradaki ayarları göstereyim dedim. Girişleri daha doğrusu. H D M I girişi var bir tane. Şunun V G A girişi olması lazım. E, kulaklık girişi ve şurada güç girişi olacak. Şu monitörü koyup ayaklarını da kuralım önce. Bir de şu güç kablosu var tabii. Güç kablosunu takacağınız yeri gösterdim. Şu gücü de şuna takacaksınız. Şu ucunu şuradaki şeye takacağız. Böyle takınca tamam, taktık galiba. Oturması gelir diyecektim, gelmedi. Şu V G A girişi, bunu salladık. Şu H D M I'yi kullanacağız. Bu reisi şuraya alalım. Şimdi bunu oturtmak lazım. Şu şekilde tutup şöyle şuradan tık diye bir sesi duyduk. Aynen. Sonra altındaki şeyi de tornavidayla çevireceğiz. Yalnız tam oturtturamamış olabilir miyim? Oturtturduk gerçi ama. Heh, tamam, şimdi oturdu. Güzel, tornavidamızı da alalım. İyice sıkılayalım. Şöyle. Evet, şimdi sonunda geçebiliriz oyun şeyine. Evet arkadaşlar, şimdi e, oyunu gösteriyorum size. Oyunu göstereceğim demiştim. P U B G'ye girdim. <laughs> Oyun biraz kasabilir. O benim bilgisayarımla alakalı olur genelde. O yüzden siz sadece görüntüye odaklanmaya çalışın. Antrenman moduna girdim bu arada.
Şöyle şu varilleri vurabiliyoruz mu ki? Şöyle görüntü işte arkadaşlar bu şekilde. Ben şöyle yürüyeyim şöyle şuraya doğru. O arada size özellikleri okuyacağım. Ee, arkadaşlar dört M S yani dört milisaniye gecikme süresi var. Ağırlığı dört virgül yedi kilogram. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlüğü var. yirmi üç virgül beş inç. on altı nokta dokuz geniş ekran özelliği de var arkadaşlar. Görüntü açısı da yüz yetmiş sekize yüz yetmiş sekiz. Kavisli olma durumuyla alakalı galiba bu. on altı virgül yedi milyon renk seçeneği var arkadaşlar. VESA uyumluluğu var. Bir de altmış hertz. Onun yanı sıra FreeSync özelliğiyle birlikte yetmiş iki hertz'e kadar çıkabiliyor. O özel şeyi daha yapmadım. Şu an altmış hertz'de benimki. Şöyle bir görüntüsüne iyice bakın arkadaşlar. Gayet güzel görünüyor bence. Fiyatına gelecek olursak bin altmış T L gibi bir fiyat aldım ben. Şu an baktığımda da bin kırk lira falan. Yani bin T L civarında şey yapıyor, oynuyor. Görüntüsü gayet iyi. bin altmış liraya yani gayet iyi bir monitör. bin liraya kavisli monitör alıyoruz yani. Bayağı iyi. Özellikleri de gayet güzel. Ee, onun dışında bir şu monitöre bakalım, bir de şu bizim eskisine bakalım. Yani görüntü farkını oradan da daha iyi anlayabilirsiniz bence. Bir de şuna geri dönelim. Yani bir fark var yani arasında bence. <laughs> Yani ben gözümle görüyorum. Umarım kameraya da yansıyordur bu fark. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone de olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.